Merhaba Ahmet abi.
Merhaba Furkan.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın? Teşekkür ederim.
İyiyim çok şükür. Güzel programlar yapıyoruz.
Evet, ben de şaşırdım. Bayağı bir ilginç yorumlar geldi. Ama en çok ben şuna sevindim. Mehmet Sabri'nin yaptığı eleştiriye. Videosunu izledim. İki kere izledim hatta. Birinde yarım yarım izlemiştim. Tam bir bütün oluşmamıştı. Daha sonra tamamını tek seferde izledim. Beni en çok sevindiren böyle nitelikli bir tartışmanın açılmış olması. Yani çok, çok küfürler geldi. Onları hiç duymuyoruz zaten. Çok övgüler de yazılmış bizim çevremizden. Bunları da hani tamam bir kenara koyalım ama konuyu açacak bir yeni bir şeyin oluşması beni çok sevindirdi.
Ben şuna çok sevindim özellikle. Yani Kemalistlerin altı boş argümanlarından çok sıkılmıştım antitez olarak. Mehmet Sabri bize çok geniş bir arka planda çok güzel bir eleştiri yaptı.
Evet.
Bu tip eleştirilere ben heyecanlanıyorum çünkü kendimi geliştirme ve yeniden sınama imkanı buluyorum. Sen de öyle eminim. Yani tezimi en azından sağlamasını yapıp daha gelişmiş bir hale sokma imkanı buluyorum.
Tabii.
Bir ikincisi de şey, Aczimendi yayını yaptık biliyorsun.
Evet.
Bir iki saat önce yayınladık ve şu an izlenmeler inanılmaz seviyelerde.
E...
Bir sürü telefon falan da geldi. Demek ki diyorum amacımız hasıl olmaya başlamış bu kanalda. Ciddi anlamda bir abone artışı da var. Bu da sevindirici. Bugün de sen aslında Sabri'nin eleştirilerine cevaplar vereceksin.
Evet, aslında belki Sabri ile, Mehmet Sabri ile henüz tanışmadık. Yüz yüze konuşmamız da belki daha doğru olurdu. Ama hani şu an öyle bir şeyimiz yok, imkanımız yok. Ben Mehmet Sabri'nin eleştirilerine çok eleştiri değil de bir katkı olarak baktım. Çünkü bu kavram, daha sonra hatta bir tweet attım, teşekkür ettim yayını ile ilgili. Bizim ne senin ne benim bu seride hiçbir şekilde bir Kemalizmle ilgili mutlak doğru ya da mutlak yanlış inşa etme gibi bir amacımız yok. Bu zaten mümkün değil. Bu noktada yapılacak her eleştiri ya da işte cevap bu bizim seriye konuya daha fazla katkı sağlayacaktır ve kavramın çerçevesinin daha net bir şekilde çizilmesini sağlayacaktır. Tabii ki Mehmet Sabri'nin eleştirilerinin bir kısmına, hatta çoğuna katılmıyorum. Ama bu sağlıklı olan tarafı bence işin. Kavramı genişleteceğiz. Biraz daha tartışacağız. İstersen ben başlayayım. Yani ne düşündüm e, video ile ilgili. Şimdi bir kere Mehmet Sabri ile farklı şeylerden geliyoruz. Yani felsefe ve siyaset bilimi okumuş, ben iktisat okudum. Terminolojimiz, olaya bakış açımız biraz farklı. Buradan biz farklılaşıyoruz. Kendisi kavramları biraz daha soyutlaştırarak ve farklı dinamiklerle açarak tartışma yolunu seçiyor. Biz biraz daha iktisadi ekonomik bakışı temele koyarak, işte kalkıp özellikle gelişme ve modernleşme ile ilgili iktisadi bakışı merkeze koyarak bir analiz yaptık. Şimdi şunu söyleyeyim her şeyden önce, dediğim gibi bu Kemalizmi çok tutarlı bir ideolojisi olan bir şey değil, bir izim değil. Gerçek anlamda bunun bir siyasi doktrin olup olmadığı da tartışılır. Tek bir adamın etrafında oluşturulmuş bir şeyden bahsediyoruz. İdeolojimsiden bahsediyoruz. Benim Mehmet Sabri'nin yorumlarıyla ilgili katılmadığım En önemli ayrım noktası şu, kendisinde bir Kemalizmle Atatürk'ü birbirinden ayırma gibi bir şey gördüm. Bu hiç doğru değil. Yani aslına bakarsan en yanlış olan tarafı bu. Mesela Kemalizmin Atatürk'ün ölümünden sonra on bir Kasım'da daha çok başladığını ve bunun bir sistematik haline getirildiğini söylüyor. Gerçek anlamda Kemalizmle ilgili ilk kitap bin dokuz yüz otuz beş otuz altıda yazılıyor Mois Cohen tarafından ve bu halk evleri üzerinden dağıtılıyor bütün Türkiye'ye. Hatta Fransızca çevrilip yurt dışına gönderiliyor. Burada bir doktrine etme çabasını biz görüyoruz ve bunu Mustafa Kemal'in kendisi de destekliyor. Bunun işte Nazi Partisi ve Hitler ideolojisinin benzeri bir çakmasını üretmeye çalıştıkları çabasının olduğunu ben düşünüyorum. Kemalistlerin, ben Kemalistim diyen herkesin bugüne kadar, günümüze kadar topluma dayatmaya çalıştığı her tür ideolojide ve eylemde bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz döneminde mutlaka yapılmış hardcore bir örneği var. Örneğin yirmi sekiz Şubat'ta işte başörtüsünü yasaklayıp bu koyu militan anti-Kemalizmi dayatanlar Menemen olayından sonra yapılan bir takım hukuki şeyleri gerekçe gösteriyorlar. İşte bunların başı ezilmeli gibi. Yani yirmi yedi Mayıs'ta Adnan Menderes asanların referans aldığı noktada Mustafa Kemal'in kendi dönemiyle ilgili bin dokuz yüz yirmi altı İzmir suikastından sonra asılanlar. Yani Kemalistlerin daha sonra yaptığı ne varsa aslında Atatürk hayattayken ve kendisi aktif siyaseti yönetiyorken yapılmış şeylerin bir takım kopyaları, daha sonraki döneme uyarlanmış şeyleri. Bu yüzden Kemalistlerin bütün işleri ve ideolojilerinin biz genel olarak Atatürk döneminde bir karşılığının olduğunu ve daha fazlasının olduğunu söyleyebiliriz.
Şöyle bir şey de söyleniyor ya o dönemle ilgili. Ben de bir eleştiri yapayım buradan gelip. Aslında Sabri şunu söylüyor. Kemalizm diyor anti İnönücülük. Yani İnönü aslında anti Kemalisti. Mustafa Kemal'le ve onun sembolleriyle kavga etti. Onları kaldırdı. Hatta şu Anıtkabir'in on dört sene yapılmaması ya on dört ya on beş sene yapılmamasına bu örnek gösteriliyor. Paralardan çıkarılması, birçok heykelinin kaldırılması falan filan. Bununla birlikte Atatürk dönemindeki Kemalizmin de aslında Atatürk'ün bilgisi dışında çevresindeki isimler tarafından onun adı kullanılarak yapıldığı gibi bir sav da var. Ne diyorsun buna?
İşte yani o Mois Cohen o kitabın yazdırılması ve bunun dağıtılması, yani bu Sabri genel olarak yaptığı analizde bizim dördüncü videoda altını çizdiğimiz küresel konjonktürü çok fazla kaçırdığını ben düşünüyorum.
Bunu bilmeme ihtimali yok diyorsun.
Yani o çok fazla içeriye, yani İnönü, Mustafa Kemal, çevresindekiler, sofradaki sofra kabinesi diye tanımladığı o gruba çok bakıyor ama aslında Kemalizmin gidişatını ve rengini belirleyen şeyin uluslararası konjonktür olduğunu hep söylemiştik. Yani bin dokuz yüz otuzlardaki o tek adam ideolojisi, işte Hitler ve Mussolini'de bunun örneklerini görüyoruz. Aa, bunu bize doktrin edelim, bizim onlardan neyimiz eksik gibi bir şeyle de Kemalizm kitabı yazdırılmış Mois Cohen'e. O dönemki akıl hocaların çoğu zaten Selanik'ten gelme Yahudiler o ekibin. Ve o kitap dağıtılmış. Yani bu bunun doktrin hale getirilmesinin sürecinde Atatürk hayatta. Kendisinden bir tek adam kültü yaratma olayı da mesela heykellerin dikilmesi. Sevan Nişanyan'ın Yanlış Cumhuriyet kitabında bunu çok ayrıntılı bir şekilde incelemiş. Yani ciddi bir vakit ayırmış bunun için. Hayattayken kendi heykellerini diken hiçbir liderin Roma İmparatorluğu döneminden beri var olmadığını söylüyor. Bunun bir ya da iki heykel Hitler'in tek bir büstü var. Ayrıntısı Yanlış Cumhuriyet kitabında var. Mustafa Kemal bunu ülkedeki pek çok şehirde yapıyor. Ve bu aslında bir o tek adam sadece ideolojisinin değil, sembollerinin de oluşturulması ve buna öncülük eden Mustafa Kemal'in kendisi. İlk Atatürk heykeli bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Sarayburnu'nda açılıyor. Hatta Yanlış Cumhuriyet'in bendeki ilk baskısının kitap kapağında da o şey vardı, o fotoğraf vardı. Yani bu sadece bir doktrinasyon değil, aynı zamanda heykellerle ve benzer sembollerle topluma dayatılan bir şey. Yani bunu Atatürk'ü şahsını bin dokuz yüz otuz sekizde ölmeden önceki haliyle bunun dışında tutmaya çalışmak bana çok gerçekçi gelmedi. Burada bizim düşünmemiz gereken şey şu, aslında karşı çıktığımız şeyin ne olduğunu biz şöyle tanımlamıştık daha önce. Atatürkçülükle ilgili Atatürk, kemalizm ve Atatürkçülük olarak tanımlanan şey, bunu belki birbirinden ayırmak da gerekiyor bir ölçüde. Atatürkçülükle Kemalizm belki ayırabiliriz ama Atatürk'ü bu ikisini de merkezine koymamız gerekiyor. Yani kendi biyografisi ve işleriyle özellikle bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz arasında. Bunu ben portmantoya asılı olan bir maske gibi görüyorum. İçeride kimin ne işi varsa o maskeyi alıyor, takıyor, girip o işini yapıyor, çıkıyor. Bu bir hırsızlık yapmak gibi kötü bir şey de olabilir ki Uğur Mumcu ile ilgili bir referansı var. Ya da birisini dövmek de olabilir. Toplumun hoşuna gitmeyen bir kesimine, Kürtler ya da aşırı dindarlar gibi baskı yapmak da olabilir. Portmantodan maskeyi aldın, yüzüne taktın, içeri girdin, işini yaptın, dışarı çıktın, maskeyi geri taktın. Yani
Sabri'nin oradaki ayrımı şu olabilir mi? Yani Atatürk döneminde yapılan ve bizim Kemalizm olarak isimlendirdiğimiz şey evet ideolojik bir şeydi, bir çabaydı, bir devrimdi. Kendince bir toplum dönüştürme çabasıydı. Ama Atatürk'ün vefatından sonra yapanlar bunu aslında bir çıkarları için bir maske olarak kullanmaktan ibaret bir şey olarak kullandılar. Bunların
oligarşik grubun zenginleşme amacıyla kullandığını
Yani Mustafa Kemal sonraki dönemi biraz sanki sadece bu maskeyi kullanıp zenginleşme, çıkar elde etme grubu gibi görüyor Sabri. Yani sonrasında ideolojik bir çaba yok diyor aslında.
hak Bu konuda haklı ama sadece zenginleşip ülkenin kaynaklarını sömürmenin dışında amaçlarda da kullanılmış Kemalizm ve Atatürkçülük. İşte
Yani orada siyasi çıkar da var tabii ki. Ülkeyi yönetme var.
siyasi çıkar da var. seksen sonrası Kürtlere yapılanlar var.
Ama temelde şöyle bir şey söyledi orada. Dedi ki yetmişten sonra Kemalizmin ne gibi bir şey var dedi, iddiası var dedi. Kordonda rakı içmek, başka bir iddiaları yok ki dedi.
Ben buna çok katılmıyorum. Sabri mesela bin dokuz yüz ellilerde başlatıyor aslında Kemalizmin dönüşünü. Aslında bin dokuz yüz kırk beşte Türkiye'nin Amerika'nın kontrolüne girmesiyle başlayan bir dönüşüm var orada. Yani o çok partili hayata geçiş döneminde bin dokuz yüz elliden sonra yasal zemini oluşturulmuş bir dönüşüm var. Bu uluslararası konjonktürden ayrı değil. Yani bu noktayı biz kaçırdığımız zaman, yani dış konjonktürü, dış küresel yapının politikalarını kaçırdığımız zaman işte benzer şeyler oluyor, bulanıklıklar. Yani şeyi çok dışarıda tuttuğumuz zaman dış konjonktürün etkisini içerideki Kemalist, ya policy maker'lara, politika uygulayıcıları Kemalizm Dış konjonktürü görmediğimiz zaman flulaşıyor. Aslında işte ikisini bir arada düşünmek lazım. Birbirine paralel seyreden bir çizgi izliyorlar çünkü. altmışlar yetmişlerden sonraki Kemalizm işte evet Doğan Avcıoğlu ismi bunu biraz anti-emperyalist, halkçı bir kimliğe büründürüyor. Ama bunların hiçbirisi, bu dönüşümlerin hiçbirisi işin nüvesinde Mustafa Kemal'in ve onun temel politikalarının olduğu gerçeğini değiştirmiyor. bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz arasına bakan herkes kendisine göre oradan bir renk bulup çekebiliyor. Ama bunların hepsinde bizzat Atatürk var içinde. Yani Dersim olayları var, Zilan olayları var, bir takım dini liderlerin asılması olayları var, şapka inkılabının zorla dayatılması var. Yani bunların iyi ya da kötü olmasını biz konuşmuyoruz. bin dokuz yüz otuz sekizden sonraki yapılan bütün politikalar kendilerine referans olarak bu hadiseleri alıyor.
Ama bir ilerleme de yok sanki. Orada Sabri haksız sayılmaz. Yani bin dokuz yüz otuz sekize kadar ciddi bir aslında ideolojik kurulum var. Ama bin dokuz yüz otuz sekizden sonrası o kurulumu gerçekleştirmek üzere. Onun bir adım üstüne bir şey koyamıyorlar farkındaysan.
Yani birkaç dönüşüm geçiriyor sadece. İşte hayır hayır.
Onun dışında hani ekstra yeni bir şey hiç ortaya koymuyorlar.
Ee,
Hala o asr-ı saadete dönme çabası var yani.
Zaten Kemalizm ilerlemeci bir şey değil. Yani biz hani işte bu eleştirilerin titizlikle yapılması gibi bir yorumu vardı Sabri'nin. Bizim argümanlarımızın ben çok sağlam ve tutarlı olduğunu düşünüyorum. Belki biz bunu biraz sokak ağzıyla kendi aramızda sohbet ediyormuş gibi konuşarak anlattığımız için titiz görünmeyebilir. Buna bir itirazım yok. Ama bizim argümanlarımızın temeli bir kere şuna dayanıyor. Bunu tekrar altını çizelim. E, Kemalizmin bütün bu süreç boyunca yani bin dokuz yüz yirmi üçte ele alıp bugüne kadar geldiğimiz noktada hiç değiştirmediği iki tane söylemi var. Bunlardan birisi iki sayacı ayağının üzerine oturuyor. Birisi kurtarıcı güç olduğu ülkeyi Yunan işgali ve Yunan Savaşı'nı veren ekibin işte bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar devam eden mücadelesiyle ilgili bir kurtarıcı güç söylemi. İkincisi de dönüştürücü ve modernleştirici güç olduğu söylemi Kemalizmin. Biz bunun ikisini de bir takım argümanlarla yorumladık ve doğru olmadığını iddia ettik. Dönüştürücü ve modernleştirici olmaması ile ilgili söylemimizi biz neye dayandırdık? Toplam gayri safi milli hasılanın içinde sanayi ve hizmetlerin payının bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz elli arasında ciddi farklılık göstermemesine dayandırdık. Bu tamamen sayısal bir veri ve bence ayakları çok sağlam bir şekilde yere basan bir şey. İşte kravat takmakla, şapka giymekle modern olmuyorsun söylemin arkasında bu matematiksel şey var, ifade var. Modernleşmeyi tabii herkes farklı yorumlayabilir ama Kemalizmin iki temel argümanının ikisinin de bomboş olduğunu ve aslında değil yüz yıl yani yüz gün bile toplumun üzerine dayatılmaması gereken bir şey olduğunu biz böyle yorumladık. Bunun ben gerçek ve geçerli olduğunu düşünüyorum. Ülkeyi geri bırakan ve Amerika'nın ve belki başka işte NATO ya da Avrupa ya da İngiltere gibi güçlerin kontrolünü vesayet rejiminin altında bırakan ideoloji Kemalizm ülkenin aynı zamanda geri kalmışlık projesinde kod adıdır. Bunun dışına çıkmaya çalışan biz Menderes'i, Özal'ı ve Erdoğan'ı, ki bunun tek başarılı olan örneği Erdoğan'dır. Biz bunun dışında farklı bir şekilde okuma imkanımızın olduğunu düşünmüyorum. Evet, sosyolojik, felsefi açılardan bakıldığı zaman tabii ki çok farklı yorumlar yapılır ve Yapılması da şarttır zaten. Mesela Bedri Gencer'in ben çok değerli bulduğum çalışmasında Osmanlı ve modernleşme ile ilgili çok yeni tezler ileri süren bir akademisyendir Bedri Gencer. Mesela modernleşmenin tanımını hukuk rejiminin oturtulması, hukuk rejiminin standart bir hukuk rejimine sahip olmakla tanımlar. Bu bir sosyoloğun ve hukukçunun yapabileceği çok doğru bir modernleşme tanımı. Çünkü bu olmadan zaten ekonomik büyüme de hangi sektörde olursa olsun sağlanamaz. Ancak yani işin temelinde tabii ki bir ekonomik dönüşümün kişi başı yedi yüz dolarlık bir ülkeyle yirmi beş bin dolarlık bir ülke arasındaki fark modernleşme farkıdır. Bir Suudi Arabistan örneğinin neden bunun dışında olabileceğini biz zaten ifade ettik. Sanayi üretimi, hizmetler üretimi bunu destekliyor. Yani eleştirisini çok beğendim. Bir kısmına katılıyorum ama katılmadığım noktaların en şeyinde bu kalıyor. Yani en merkezinde bu yer alıyor. Diğer katılmadığım yerleri de ben kısaca geçeyim.
İki eleştirisi var. Ben sorayım, sen ekstra katılmadığın yerleri de istersen ilave et abi.
Hı.
Şunu söylüyor. Siz bir sapma gibi bakıyorsunuz Kemalizme diyor. Yani bu olmamalıydı deyip olmamalıydı meselesinin üstüne yoğunlaşıyorsunuz. Halbuki bu mesele artık oldu, gerçekleşti. Bizim bunu olduğu gibi kabul edip bu yaşanmıştır deyip bundan sonra ne yapacağımızı konuşmamız lazım. Sizinki diyor geçmişe dönük bir bakış gibi bir eleştiri yapıyor.
Hayır.
Ne diyorsun?
Ee, şu, Kemalizm bize şunu söylüyor. Olan şey şudur. Biz sizi kurtardık ve dönüştürdük ve modernleştirdik. Daha özgür, daha müreffeh, daha medeni ve kurtulmuş bir toplum oldunuz. Kemalizmin bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üçten beri kurduğu tez bu. Geçmişe dönük tez bu. Biz bu tezin doğru olmadığını söylüyoruz. Hayır. Kurtuluş hikayemizin altında şu var. Evet, Yunan ordusunu yendik ama biz İngiliz merkezli bir küresel vesayetin kontrolüne verildik. Bir. İki, bu geçmişteki bir kavramla kavga etmek değil. Tezin en başından beri yanlış olduğunu tartışıyoruz. İki, modernleşmeci dönüşüm yok ortada. Osmanlı'dan koparak bir dönüşüm var. Bu modernleşmeci değil, geri bıraktırıcı, tarım toplumu olarak bıraktırıcı bir dönüşüm yaşadık biz. Eğitimde, kültürde, mimaride, sanatta pek çok konuda biz baktığımızda bir geri kalmışlık görüyoruz. Az gelişmişlik görüyoruz ve biz az gelişmişliği ayrı bir programda da tartıştık. Belki Sabri o zaman bunu izlememişti. Bu geçmişle kavga etmek değil. Bugün önümüze konan tezin en başından beri yanlış olduğunu biz iddia ediyoruz ve bunu tartışıyoruz.
Şimdi sana antitez olarak orada Sabri şunu söylüyor. Zaten diyor Atatürkçüler gerçekten kıymete değecek bir akademik üretimleri yok. Veya bu kurtuluş hikayesi diye yazdıkları şey safsatadan ibaret. Bunları ciddiye bile almamak lazım zaten diyor. Buna ne diyorsun?
Yani bir muğlaklık içinde kalıyor zaten bu konu.
İşte ya.
Biyografinin ötesine geçmeyen bir Kemalizm okuması var diyor.
Evet öyle söylüyor. Doğan Avcıoğlu'nun diyor işte sekiz yüz küsürlük sayfalık o cildine diyor.
Çok kısa bir cevapla.
Çok kısa bir cevapla İdris Küçükömer zaten cevap verdi ve bu iş bitti diyor yani.
Evet.
Bununla niye hala kavga ediyoruz gibi bir şey söylemeye çalışıyor.
Kemalizm ve Atatürkçülük hala bugün bizim karşımıza bir sopa olarak çıkıyorsa biz bunu konuşmak durumundayız.
Evet.
Yani İdris Küçükömer o kitabı yazdığı gün eğer Kemalizm kalmamış olsaydı zaten iki bin yirmi dört yılında da biz bunu konuşmuş olmayacaktık. İdris Küçükömer, Doğan Avcıoğlu, şöyle bir, ben bir şey vereyim biraz. Kemalizme karşı bugüne kadar çok ayakları yere basan ciddi eleştiriler var. Paradigmanın iflası Fikret Başkaya bunun zaten Abdurrahman Dilipak'tan da bahsetti. Genelde İdris Küçükömer'de de olsun sol gelenekten gelen, yani siyasi okumayı sınıf çatışması düzeyine indirip Sınıf çatışması üzerinden okuyarak Kemalizmi de ve o dönüştürücü ekibin de bir tür burjuva hareketi gibi yorumlayan pek çok analiz var seksen öncesinde. Ancak bütün toplumu bu şekilde okuyan analizler bin dokuz yüz seksen dokuzda Sovyetlerin yıkılmasından sonra zaten hepsi geçerliliğini kaybetmiş oldu. Yani
Türkiye'de gerçek bir sınıf çatışması var mıydı herhangi bir dönemde?
vardı ama yani bu işçi ve sermaye sınıfı arasında değil. Çünkü Türkiye'de gerçek anlamda bir sermaye sınıfı hiç olmadı. Küçük bir oligarşi oldu ve bunlar Kemalist kadroların etrafında toparlandı. Yani yüzde ikilik, yüzde üçlük bir şey. Yani çatışılacak büyük bir çiftçi sınıfı vardı. Onun üzerinde çok büyük olmayan bir sanayide çalışan işçi sınıfı vardı ve onun üzerinde minicik bir sermayedar sınıfı vardı. bin dokuz yüz seksenlere kadar gelen şey bu. Yani sınıfların bu kadar keskin geçişlerin olmadığı bir yerde bir sınıf çatışmasından da bahsedebiliriz. Bu zaten Kemalizmle ilgili bütün bu merkezden bakan eleştirileri geçersiz kılıyor. Ee,
Programda bahsedilen Özgür Demirtaş'ın sınıfsal öfkesi aslında Kemalist bir öfke değil dediği şey aslında bir burjuva öfkesi değil de aslında bir aristokrat ve köylü öfkesi gibi bir şey mi? Biz daha tarihin çok erken bir döneminde yaşıyor olabilir miyiz o bağlamda?
e, o Kemalist sınıf aslında kendini oluşturmuş bir aristokrat gibi davranarak, aristokrat oligarşik sınıf gibi davranarak hem işçileri hem de çiftçileri, yani diğer iki sınıfı sürekli aşağıladı.
Taklit yapıyor tabii orada.
Bunun arkasında işte bir hani Sebetay komplosu, Mason komplosu gibi bir okuma değil. Bu merkezin çok ortasında bir Selanikli yapısı ve bir masonik teşkilatlanma var. Bunu başından beri biliyoruz zaten. Kavgayı böyle komplo teorileri merkezinde biz belki ele almıyoruz ama bu bir sınıf çatışması da değil aslında. Çatışan tek şey ülkede tahakküm kurmuş, küresel sermayeyle birlikte çalışan küçük bir oligarşi ve onun altındaki diğerleri. Biz hep diğerlerin içindeyiz. Ben bu noktada Sabri'nin analizlerine tamamen katılıyorum. Bize hep evet sürekli bir öteki gözüyle baktılar ve aşağıladılar. Aslında onların söylemek istediği de ben Kemalistim değil. Ben Selanikliyim, ben zenginim, ben sermayedarım, sen kimsin? Bu küçük oligarşiyi kuran yukarıdaki o mavi kanlıların maskesi hep Mustafa Kemal Atatürk'tü. Selanikliler olsun ya da başka bir grup olsun. Bu iki çatışma gerçekte bir sermaye, burjuva, işçi sınıfı çatışması gibi bir çatışma değil. Burada daha farklı bir çatışma yaşandı. Tayyip Erdoğan konusundaki analizleri tamamen doğru. Geldi ve bütün bu çatışmaların ortasında ben milletim dedi. İradesini koydu. Halk arkasına aldı. Yani kendisine en çok katıldığım analizi bu.
İki konu daha var. Bunlardan birisi İttihatçılarla da Kemalistleri ayırmamız gerektiği gibi bir argümanı var. Çünkü bunların aslında birbirlerine düşman yapılar olduğunu söylüyor.
Evet.
Buna cevabını dinlemek isterim.
O bir aynı partinin içindeki fraksiyon çatışması gibi. Yani bir, birisi öbürünün düşmanı değil. Ki Mustafa Kemal'in ekibindekilerin çoğu İttihatçı. Bir kısmını bin dokuz yüz yirmi altıda asıyor ama yanın, hatta kendisinden sonra devam eden İsmet İnönü de bir İttihatçı. İkisinin de çok güçlü bir ortak paydası var. İkisi de Abdülhamit ve Osmanlı karşıtı. Yani Osmanlı'nın geleneksel devlet yapısı ve geleneksel medeniyet köklerine karşılar. Birisi devletini yıkıyor zaten İttihatçılar. Diğeri de yıkılmış devletten sonra medeniyetini ortadan kaldırmayı hedefliyor. Yani anti Osmanlıcılık şeklinde okursak biz ikisini de, ikisi de aynı partinin önceki ve sonraki dönemleri.
Önceki ve sonraki ekipleri. Yani Mustafa Kemal'e dışarıdan bir grup gelmiyor. Yanındaki arkadaşların hepsi İttihat Terakki'den, Harp Okulu'ndan birlikte işte Rafet Beliler, Rauf Orbaylar. Sonra kalmıyor gerçi Rauf Orbay falan ayrılıyor daha sonra ama bir tasfiyeye sürekli maruz kalıyorlar. Bazısı dar ağacında, bazısı Halide Edip gibiler yurt dışına kaçarak. Bütün operasyonu başından sona götürenlerin tamam İttihatçı. Celal Bayar, İsmet İnönü vesaire. İkinci, üçüncü adamlar öncelikle. Bunlar birbirinin karşıtı değil, farklı evreleri.
Şöyle
Mustafa Kemal'den sonra da bu İttihatçılık devam ediyor. Celal Bayar Yassıada'da da asılmıyor mesela. Çünkü İttihatçı biraderi İsmet İnönü onun kesinlikle asılmasına müsaade etmez. Bu dayanışma var aralarında. Celal Bayar ölene kadar var herhalde bu.
Şöyle söyleyebilir miyiz? Yani Sabri aslında orada biraz şunu ayırmaya çalışıyor benim anladığım. Diyor ki İttihatçılar yine kaliteli adamlardı. Bu Kemalist dönem özellikle yani Mustafa Kemal dönemi Kemalistlerini de söylemiyor. O biliyorsun on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizden başlatıyor ve ondan sonra Kemalistleri sadece bir çıkar grubu, yani Atatürk'ü kullanan bir çıkar grubudur bunlar, ideolojik bir kaygıları yoktur noktasında tanımlıyor Kemalizmi.
otuz sekizden.
Dolayısıyla önceki ekibi İttihatçı kabul ediyor ve bunlar yine de nispeten daha kaliteli adamlardı.
Hmm. Evet. Evet.
Bunlar tamamen çapulcu demeye getiriyor yani aslında biraz. Sen orada ondan ayrışıyorsun. Diyorsun ki önceki de sonraki de aslında bağlantılı gruplardı ve aynı ideolojik kaygıları da güttüler diyorsun.
Evet. Evet. Anti-Osmanlıcılıktı bu temel perspektif şeyleri, paydaları.
Ya ben de sana yakınım orada ama Sabri'nin bazı eleştirilerini de tabii göz ardı edemiyorum kesinlikle.
Tabii tabii yani.
Sağlam bir zemine oturuyor.
Ben Sabri'ye katıldığım konuları şimdi burada anlatmadığım için yani onların üzerinden geçmiyoruz.
Evet.
Daha çok hani farklılaştığımız diyelim buna. Yani, yani ikimiz de bu tezin çevresindeyiz ve açmaya, tanımlamaya çalışıyoruz. Hani burada bir zıtlık yok aslında. Kavramları genişletmeye çalışıyoruz. Belki daha sonra yüz yüze de bunu konuşuruz ve belki çok daha iyi olur. Farklı disiplinler tarafından da bunun hani ele alınması mükemmel olacaktır. Ee,
Sadece bu değerlendirmeyi yapmış olmamıza vesile olması bile muhteşem bir şey bu arada.
bence de evet.
Bir son olarak şunu soruyor. Belki senin eklemek istediğin şeyler var. Onları da sonunda alacağım ama şunu söylüyor ya, bin dokuz yüz yetmişe kadar tamam bu bir nispeten hani ben batıcı demiyorum ama batıcı bir ideoloji diyebiliriz diyor. yetmişten sonra Doğan Avcıoğlu ile birlikte Atatürk sosyalizmin peygamberi haline getirildi ve aslında Avrasya, Çin-Rusya bloğunun temsil ettiği ve ne zaman Türkiye Avrasya bloğuna yakınlaşırsa kuvvetlenen, ne zaman uzaklaşırsa zayıflayan bir ideoloji haline geldi diyor. Biz bunun tamamen karşısında bir yerde anlatmıştık olayı. Ona ne diyeceksin?
Ee, yani o biraz daha çok yakın gündem okuması gibi, özellikle ak Parti döneminde biz o kısımlara hiç girmedik. Yani on beş Temmuz'un sadece bir şeyini yapmıştık. Burada ben şunu düşünüyorum. Yani Vestiyer'de birkaç, birden fazla Atatürk maskesi var. Daha önce işte Amerikancılar yüzüne takıp içeri girerken bu sefer de Rusya Çinciler yüzüne takıp içeri giriyorlar ve içeride iki ayrı Atatürk maskesi takmış ekip var. Bunlardan birisi aydınlanmacı ve küresel sermayeci, işte liberal sol dediğimiz bugünkü tayfa. Öbürü de işte belki Doğu Perinçek'e yakın olan işte anti-Amerikancı ama ikisinin de yüzünde aynı maske var. Birinin yüzündeki Amerikan maskesi daha mavi, diğerinin daha kırmızıya benziyor. Yani aslında yani söylemeye çalıştığım şey şu: hiç kimsenin suratında maske olmasın. Çıkarın kardeşim, ne olduğunuzu görelim ve daha reel kimliklerinizle tartışalım konuları ve her şeyi.
O zaten Kemalizmin maske çıkaramayacağını iddia ediyor. O konuda çok haksız sayılmaz. Çünkü diyor bütün aslında şeyini kaybeder. İddiasını ve nüfuz alanını kaybeder. Kemalistler diyor kim iktidar olursa ona yanaşıp onun yanında olmanın bir yolunu bulurlar.
Yok, yani ben ona çok katılmıyorum. Bu artık yüz yıllık bir maske. Yani her yeri dökülmüş. Şeye benzetiyorum ben biraz. Doktor Frankenstein'ın o ürettiği yaratık var ya, birinin kafası, birinin kolu, birinin kıçı böyle bir şey yapıyor. Yani bunun, bu yaratığın yaşlandıkça yüz yıl içinde kafası düşüyor, başka bir kafa koyuyorlar. İşte bin dokuz yüz altmışlarda ayrı bir kafa, bin dokuz yüz otuzlarda ayrı bir kafa. Günümüze geliyoruz, işte bir L G B T olayı var. Onu nereye koyacaklarını bilemiyorlar. Alt kısmını değiştiriyorlar ve başka bir organ koyuyorlar oraya. Yani bu artık şeyi tutmuyor, dikiş tutmuyor. Yani burada açmaya çalıştığımız şeyin çok muğlak bir diyalektiği olmayan, tezleri net olmayan, döneme göre uyarlanmış ve küresel konjonktüre göre sürekli değiştirilmiş bir yaratık olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yapılan eleştirilerin de muğlaklığını belki biraz getiriyor gibi ama çok farklı açılardan bakarak ancak biz bu yaratığı tanımlayabiliriz. Hani fil örneği vardır, hortum, ayak, kuyruk, kulak gibi. Burada çok komplike bir ejderhada söz ediyoruz. Yani o yüzden farklı açılardan bakmak, farklı perspektiflerden ele almak gerekecek. Bu senin ve benim sadece üzerimize kalmayacak bir şey. Ben Mehmet Sabri'nin yorumlarını çok değerli buldum, katkılarını. Çok sevindim. Yani inşallah belki yüz yüze de böyle oturup konuşuruz. Daha konu netleşir. Burada söylediğim gibi bir mutlak doğru oluşturmak zaten mümkün değil ama bir platform en azından kurulabilirse ve Atatürk'ün özel hayatını bu platformun dışında tutarak ama siyasi olarak yaptığı işleri de mutlaka tartışarak, konuşarak ve ölümünden önceki ve ölümünden sonraki dönemi de, yani aradaki ilişkileri de göz önünde tutarak e, bence bunu yapmamız gerekiyor. Yani burada korkulacak bir şey yok. Hakaret etmek gibi bir şeyimiz de yok. Başından beri biz bugüne kadar Mustafa Kemal'in kendisini belki üç ya da dört kez konu edinmişizdir. Özel şeylerine hiçbir şekilde girmedik. Siyasi işlerini, askeri işlerini konuştuk biraz. Eğer bu konular Kemalizm başlığı altında bugün hala bizi meşgul ediyor olmasa, Milli Eğitim Bakanı'nın bir çıkışına bu kadar sert reaksiyonlar gösterilmese ve bu reaksiyonun arkasında bir laiklik ve Atatürk hassasiyeti konmasa önümüze, biz bunu da belki konuşmayacağız ama atılan her adımda bu ülkenin önüne konuyor. Suriye ile ilgili politika geliştiriyorsun, bu. Suudi Arabistan'a takımlarımız maç yapmaya gidiyor. Atatürk tişörtü niye giyildi, niye çıkartıldı? Efendim işte Güneydoğu ile ilgili bir, Kürtlerle ilgili bir şey yapılıyor. Yani her dönemde böyle bir şey var. Her politikanın önüne konan bir maske var. Değişik renklerde, değişik şekillerde. Bunun bir şekilde artık mutlaka ortadan kaldırılması gerekiyor ki herkes her şeyi çok daha net görsün. Bunun yerine ne koyacaklar eğer kendisi ortadan kalkarsa? Bu da bu maskeyi bugüne kadar takanların sorunu. Bu bizle ilgili bir şey değil.
Biz toplumda neyin olması gerektiğini siyasi olarak zaten yirmi üç senedir söylüyoruz. Cumhurbaşkanımızı destekliyoruz. Pek çok yani badireye rağmen halk da arkasından çekilmedi. Ülke ne istediğini söylüyor zaten. Bunun karşısına konan şeyin ne olduğunu iyi tanımlanması gerektiğini de gene biz söylüyoruz.
Ben orada Sabri'nin zaten yani Kemalist bir yerden ya da Atatürkçü bir yerden konuşmadığını biliyordum en başından itibaren ama.
Onu ben de anladım. Çok net yani.
Çünkü üç bölüm boyunca biz Kemalizm eleştirisi yapıyoruz. Bunun eleştirisini yaparken <laughs> ister istemez daha Atatürkçü bir pozisyonda görünüyorsun. Bazı yorumlarda çünkü Sabri'ye bu adam Kemalist, Atatürkçü falan demişler de değil yani.
Evet.
Bir öte tarafı mesela şimdi Sabri'nin biz Şeyh Said programını çektik. Belki bu programdan ya önce yayınlarım ya sonra yayınlarım bilmiyorum ama onu seyredince de şey diyecekler. Ya bu adam sizden bile anti-Kemalist diyecekler. Orada konuştuğu şeyleri dinlediklerinde. Dolayısıyla böyle artık çok bir cephesel bakış var. Yani doğrusunu da söyleme, yanlışını da abart gibi bir bakış içerisinde değiliz biz.
Hayır.
Olan gerçekliği sadece sunmak istiyoruz ve onun üzerinden tartışmak istiyoruz. Dolayısıyla her katkı bence kıymetlidir.
Bence de.
Bu tartışma da bence buna bir ek, bizim en azından bakış açımızı, eleştirilere cevabımızı içerdi.
Evet.
Ağzına sağlık abi, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sana teşekkür ederim Furkan. Uzun zamandır seni tanıyorum. Hem önce sosyal medyadan sonra yüz yüze tanıştık. Kemalizm eleştirisi konusunda dik duruş ve cesaret çok önemli. Ben bunu sende gördüm. Bu konuda çok ciddi rahatsızlıkların da olmasına da rağmen çok şey yapmadı. Cesaretini hiç kaybetmedi. Bunu çok yakından biliyorum. Bu cesarete işte entelektüel kapasiteyi de biraz ekleyerek ve geliştirerek ki bu bizde fazlasıyla var. Yani sen de ben de demiyorum. Bu toplumun çok geniş çevresinde bununla ilgili bir söylenecek sözler var. Herkes belki bir şeyler söylerse bazı akademisyenlerimiz, hocalarımız biraz cesaret sadece, yani biraz da ön yargısız ve yaşasın kahrolsun sloganlarına düşmeden konuşulursa bu konunun ben hak ettiği yere çekileceğini tahmin ediyorum.
Bir de her paradigma yeni bir bakış açısı sağlıyor bize. Bizim tabii ki kendi bir hayat hikayemiz var.
Mutlaka.
O bağlamdan bakıyoruz meseleye. Sabri ama mesela aslında bu bizim Kemalizmle olan kavgamızın tarafı olmayan bambaşka bir taraftan bakıyor. Çünkü o bir Kürt.
Evet. Evet.
Kemalizmin bambaşka bir yüzüyle muhatap olmuş.
Evet.
Dolayısıyla belki baktığı yerden biz de ya şu konuyu eksik yapıyorsunuz ama bu konuda da biz eksik yapıyoruz dediği noktalar oluyor. Böylece biz aslında farklı perspektiflerden meselede eksik olduğumuz tarafları öğrenip oraları geliştirme imkanı buluyoruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Furkan. Hem sana hem Sabri'ye.
Eyvallah, ben de sağ olasın abi. Videomuza yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızın katıl bölümünden bize şu anda destek veren çok fazla kişi olmaya başladı. Yani çok fazla derken eskiden azdı, şimdi azın biraz fazlası oldu ama daha fazlasına da ihtiyacımız var.
Ee,
Katıl bölümünden bize kendinize uygun miktardaki desteği ve teşviği sağlarsanız buradaki yayınları sürdürmemiz için bizi teşvik etmiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.